Kıymetli meclis üyelerimiz, toplantımızın hayırlara vesile olmasını, ilçemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ederek toplantımıza başlıyoruz. Açılış ve yoklamamız tamam. Bütün meclis üyelerimiz hazırında. Gündemimizde Özcan Uyar'a ait dilekçenin görüşülmesi, Kaymakamımız Ahmet Tayyip Kahraman'a fahri hemşerilik beratı verilmesi, bir de bir önergemiz var. Avrupa Birliği projelerinde görülecek olan bütün hibe projelerinin alınması ve projeye yürütülmesi maksadıyla tarafıma yetki verilmesini mecliste gündemin önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci madde olan Özcan Uyar'a ait dilekçenin görüşülmesi. İlçemiz Çarşı Mahallesi 360 ada 6 parseldeki hissem bulunmaktadır. 21 metrekarelik alanın Pazaryeri Belediye Başkanlığı'na ait olması nedeniyle tarafınıza ait olan hissenin tarafıma satışının yapılmasını bilgilerinize arz ederim demiş Özcan Uyar. Meclise sunduk. Bunu da görüşülmek üzere Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale etmek üzere oylarınıza sunuyorum. Plan Bütçe Komisyonu'na havale edilmiştir Özcan Uyar'ın dilekçesi. Pazaryeri'ne hizmet etmiş tüm kaymakamlarımıza, gelmiş geçmiş, vefat edenleri rahmetle anıyoruz. Burada kaymakamlık yapıp da başka şehirlerde, başka memleketlerde görev yapan kaymakamlarımızı da hem buradan selamlarımızı iletiyoruz, saygılarımızı arz ediyoruz. Şu andaki mevcut kaymakamımız da çalışmalarından dolayı, ilçemize katkılarından dolayı teşekkür ediyor ve hemşehrilik beratı verilmesi üzerine size oylarınızı sunuyorum. Oy birliğiyle hemşehrilik beratı da kabul edilmiştir. Oy çokluğuyla, pardon, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Şimdi gündemimiz burada sona erdi. Asıl ilçemizi uzun süredir meşgul eden bir gündemimiz var. Biliyorsunuz ki uzun yıllardır Hikmet Öztürk Belediye Başkanımızın döneminden bu yana başlayan bir Karasu projesi vardı ilçemizde. Karasu projesi uzun yıllardır hem Bozüyük'ten gelip Bozüyük halkının, Pazaryeri'ye gelip Pazaryeri halkının, Söğüt, Osmaneli, Bilecik halkını ve daha sonra son bizim geçtiğimiz dönemde aldığımız Meclis, Birlik Meclisi kararıyla da Vezirhan'a da bağlanmasıyla birçok ilçenin su ihtiyacını karşılayan bir kara su hattı var. Bu kara su hattı tabii iklimden etkilenen bir hat aslında. Normalde bize 21 debi saniyede 21 litre debisi olan bir su geliyorken biz önceki dönemde suyun azalması nedeniyle 11 debiye düşürülmesi kararı alınmıştı. Bütün belediyelere. Bizim de Pazaryeri Belediyesi olarak 11 debi hakkımız vardı. Ancak tabii geçtiğimiz zamanlarda Karasu Birliği'nin hem çalışmaları hem de su hattının hem Naldöken'de hem de Karaçalı'nın altında Karaköy civarında yapılan meydana gelen patlak ilçemizi de büyük oranda etkiledi. Bizim önceki yıllarda tüm belediye başkanlarımızdan Allah razı olsun. Hepsi su çalışması yapmış. Gelmiş geçmiş bütün belediye başkanlarımız her yılda su derdiyle dertlenmiş, birer keson kuyu açmış. Ama mevcutta artık dünyanın etkisi altına giren bir iklim nedeniyle suların çekilmesi söz konusu. Geçtiğimiz dönemlerde, önceki dönemlerde Beşikli Mahallesi, bizden önceki dönemde Beşikli Mahallesi'ne gelen bir su vardı, kaynak vardı. Bu kaynak kurudu. Kuruyunca Beşikli Mahallesi'nin suyu ayrı bir kaynaktan geliyordu. Hiçbir sıkıntı yaşanmıyordu. Aşağılardan mevcut keson kuyular pazar yerinde, merkezi aşağı yerlerde, yüksek olmayan kesimlerde veriliyordu. Ama Beşikli Mahallesi'nin ayrı gittiği için, Beşikli Mahallesi ayrı su aldığı için herhangi bir sıkıntı yaşanmıyordu. Tabii Beşikli Mahallesi'nin suyu kuruyunca bizden önceki dönemde ana depoya alınarak su ana depodan Beşikli Mahallesi'ne yeni bir pompa alınarak, pompalayarak cazibeyle gelmiyor biliyorsunuz. Pazar yerine belli bir yere kadar cazibeyle geliyor. Belli bir yerden sonra da kesen kuyularından pompalayarak ayrı bir geliyor. Bir de merkezi depomuza da ayrı bir 7 tane keson kuyumuz var. Bu 7 tane keson kuyumuzu da ayrı bir depoda toparlıyoruz. Oradan da ilçeye pompalıyor. Yani bu demek oluyor ki birazdan maliyetleri de açıklayacağız. Ayrıca bir elektrik maliyeti. Ama biz bunu hiçbir zaman hem önceki meclis üyelerimizde hem önceki dönemde hem bu dönemde hiçbir zaman halkımıza yansıtmıyoruz. Yani güncel maliyetleri belediyemizden geçiriyoruz ama hepimiz beraber konuşuyoruz zaman zaman meclis toplantılarımızda. Aslında Pazaryeri ilçesine pompaladığımız suyun elektrik maliyetini halkımıza yansıtmadığımızı her zaman dile getiriyoruz. Buradan da yine dile getirmek isterim.
Yapacağımız çalışma pazar yerinin bir çalışma yaptık. 3 aydır bizim pazar yerinde su sıkıntısı var. Yani pazar yerinde derken bizim mevcut keson kuyularımız pazar yerinin merkezinde aşağıdaki kesimlere yetiyor. Yukarıda kalan üst katlarda mesela 5. katlarda 4. pazarında 5 ve 6. kat bir tek aşağıda ilçe stadyumun olduğu bölgede var. Bir de Beşikli Mahallesi'nde var. Yani birkaç blokta en üst katlar dahil bir de Beşikli Mahallesi'nde uzun sokak en çok yara alan sokaklarımızdan. Biz önceki dönem, meclis üyelerimiz de buradaydı. Önceki dönem Beşikli Mahallesi mevcutta su akarken de her dönem Beşikli Mahallesi'nde sıkıntı yaşanmıştır. Bu sadece bizim dönemimizde olan bir sıkıntı değil. Beşikli Mahallesi'nde su pompalanamadığı için özellikle oradaki hemşerilerimiz sıkıntı yaşıyorlardı. Biz geçen dönemde Beşikli Mahallesi'ndeki halkımızın, uzun sokaktaki hemşerilerimizin sorununu çözelim diye Beşikli Mahallesi'nde Kerim Kurtpınar'ın evinin hemen karşısına o millet bahçesi yapacağımız yerde Mera'yı da önceki dönemde millet bahçesi alanı olarak belirledik. Bu dönem Allah nasip ederse güzel bir park yapacağız oraya da. Orada bir depo çalışması yaptık. Depoya pompa koyduk. Depoya gelen suyu pompalayarak, hidroforla pompalayarak biz o suyumuzu Beşikli Mahallesi'nin halkına hızlı bir şekilde verdik. O zaman Allah razı olsun demişlerdi. Teşekkür ettiler. Ama bugün keson kuyulardan depoya gelmediği için biz olamayan suyu da depolayamıyoruz. Ne yapıyoruz biz de başka hemşerilerimizi mağdur durumda bırakmamak adına bizim evimiz de yukarıdaki kesimde Beşikli Mahallesi'ne su gelmediğinde polis lojmanları, Yeni Mahalle'de Hilmi Dürelioğlu'nun karşısındaki evlerimiz ve benim kendi yaşadığım evim de aynı şekilde su sorunundan muzdarip oluyoruz. Biz bu sorunu daha fazla uzatmadan, halkımızı daha fazla mağdur etmeden gece gündüz personelimizle beraber mevcut kaynaktan alıp, kaynaklarımızdan alıp içme suyunu hemen hızlı bir şekilde pompalasın diye tankerlerimizle, temiz su tankerlerimizle tankerle pompalıyoruz. Hemşerilerimizi bilinçlendiriyoruz. Zaman zaman sosyal medya daha çok kullanıldığı için oradan da söylüyoruz ama diyoruz ki aşağı taraflardan sular ne kadar az kullanılırsa Beşikli Mahallesi'ndeki halkımız da o kadar adil bir şekilde suyu kullanabilecek. Tabii duyurabildiğimiz yerler hemşerilerimizin şeyi doğrultusunda, titizliği doğrultusunda biraz Beşikli Mahallesi'ne su vermeye gayret ediyoruz. Şu anda Karasu'da da çalışmalar tamamlanmış durumda. Şu anda akar. Ama bazen Karasu'da bir gün akıyor, Bozüyük'ten pazar yerine gelmesi 2 gün buluyor. Doğru mu arkadaşlar? Evet. 2 gün. Bozüyük'te bir arıza varsa pazar yerine gelmesi, pazar yerine depolayabilecek duruma gelmesi 2 gün buluyor. 2 gün içinde bir gün suyumuzu alıyoruz. Üçüncü günü Kurtköy'den patlıyor. Yine aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Naldöken'den patlıyor. Yine aynı sıkıntıyı çözüyoruz, düşünüyoruz, yaşıyoruz. Bizim her zaman dile getirdiğimiz gibi her türlü mecrada dile getiriyoruz. Su sorunu pazar yerinde, Beşikli Mahallesi'nde, pazar yerinde genelinde bir sıkıntımız yok. Sadece Beşikli Mahallesi'nde ve yüksek katlı olan yerlerde, en üst katlarda su sıkıntımız var. Bu da Pazaryeri Belediyesi'nin çalışma sisteminden kaynaklanmamakta. Bu sıkıntı tamamen Karasu Birliği'nin çalışma sisteminden kaynaklı. Yani bunu biz hemşehrilerimize anlatıyoruz. Zaman zaman karşılaştığımız zaman sizlere de soruyorlar belki, bize de sorduklarında biz gidip özellikle insanların içinde bulunmaya gayret ediyoruz. Cemiyetlerde, düğünlerde, pazara çıkmaya gayret ediyoruz. İnsanlar yeter ki dile getirsinler sorunlarını diye. Gece gündüz telefonlarımız susmuyor, uyumuyoruz. Arkadaşımız bir Burhan abimiz var. Kolunu kaptırdı çalışma yaparken ama yine dedi ki başkanım ben hani kolunu kaptırdık ama sıkıntı yok. 2 gün yattı. Üçüncü günü gene su çalışması yapalım diye çıktık sahalara. Pazar yerinde bir Hüseyin abimiz var. Geçen daha dönemden Hüseyin abinin peşine düştük. Dedik ki yani Karasu hattı zaten zaman zaman geçen dönemlerde de Karasu hattı her zaman patlıyor. Karasu hattı bir patlıyor, metrelerce 10 metre, 20 metre, belki daha fazla 50 metre yukarıya tazikli bir şekilde patlayıp yukarıya doğru su çıkıyor. Ama ben Karasu Birlik Başkanımıza da onu ifade ettim. Dedim ki başkanım yani bu çalışmayı, bu sıkıntıyı biz daha önceki dönemlerde de yaşadık. Daha önceki belediyelerin, birliklerimizin döneminde de yaşadık ama biz böyle bir şey görmedik. Yani normalde su patlıyor ama ekipler hemen müdahale ediyorlardı. Bizim kendi keson kuyularımızdan idareten basıyorduk. Sonra hızlıca çalışmayı tamamladıktan sonra, arızayı giderdikten sonra hemen biz su sıkıntısı yaşamadan halkımızı hissettirmiyorduk bile. Ama 2-2,5 aydır su aktı. 2-2,5 aydır. Onun için ben buradan hemşerilerime seslenmek istiyorum. Pazaryeri Belediyesi olarak hem meclisimizde hem çalışma arkadaşlarımızla, personelimizle gece gündüz su çalışmasını yapıyoruz. Ha bu demek değil. Karasu'dan gelen suya sadece güvenmek olur mu? Olmaz. Çünkü artık gündemimizde diyoruz ki Karasu'nun debisi düşmüş.
21 debi iken 11 debiye düşürdük geçen dönem. 11 debiyken bile bize 4 dere geliyordu. Yani 4 debi bile bizim Pazaryeri hattına kurtarabiliyorsa en azından bir çalışma yapalım dedik. Bundan sonra iklimin etkisinde olacak bir zaman dilimi var. Bundan sonra dünyanın susuz kalması hesap edilerek biz de Pazaryeri olarak çalışmamızı daha geçen dönemden Hüseyin abimizle, Karadağlı abimizle de çalışmaya başladık. Hüseyin Karadağlı abimiz Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin danışmanıydı. Erikli suyu ve birçok marka suyun çıkaran Bursa'da güçlü bir ekipte çalışan bir abimiz. Önceki dönemlerde Sucu Sedat abimiz vardı. Pazaryeri Belediyesi'nde çalışan Sucu Sedat abimizle Pazar, onunla da zaman zaman istişare ediyoruz. Onun da selam var ayrıca meclisimize. Onunla da istişare ediyoruz. Onun yönlendirdiği alanlarda çalışma yaptık. Sağ olsun Sayın Valimiz bizi kırmadı. Özel idareden jeoloji mühendisi, köylerde su sıkıntısı var. Her köyümüzde, sadece Pazaryeri'nde değil, birçok Bilecik'in köylerinde de su sıkıntısına jeoloji mühendisi Metin Bey sağ olsun yardımcı oluyor. Metin Bey bütün köylerimizde olduğu gibi Pazaryeri'nde de çalışmasını yaptı. Birçok alanda da sonuçlara kavuştuk. Daha çalışmalarımız devam ediyor. Bir tek Alınca köyümüz kaldı. Alınca köyümüzde de bayağı debisi yüksek bir suyun olduğu söyleniyor. Oradaki suyun muhtemelen yine Esere Göleti'ne geldiği düşünülüyor. Yaptığımız çalışmalarda mesela biz tesadüf bu su, kara su sıkıntısını yaşamadan önce su arayışlarımız devam ederken arkadaşlarla bir çıkalım, nerelerde kaynak var? Biz en azından hangi kaynaklar hangi dereye dökülüyor bir bakalım ki yarın öbür gün başımıza su sorunu çıkarsa biz elimizde bir envanterimiz olsun dedik. İyi ki de öyle bir çalışmayı yapmışız. Böyle de hızlı bir şekilde sonuca kavuşmuş olduk. Hanımın kaynağı var. Hanımın kaynağı Bozüyük ilçesinin sınırlarına dahil bir kaynak. Macir Alıncası dediğimiz Macir Alınca köyümüzün mevcudunda olan bir kaynağımız var. Hanımın kaynağı var. Jeoloji mühendisimiz orada çalıştı. Oranın, o kaynağın Esere'ye döküldüğünü. Ondan sonra hemen yanında bir kaynak daha var. Yeni yakın zamanda yine hemşehrilerimiz bütün çalışmalardan şeyde bahsettiğimizi duyunca hemen onlar da bir alternatif geliştirmeye çalışıyorlar. Allah razı olsun. Şimdi destek olmaya çalışan bir sürü hemşerimiz var. Şurada kaynağımız var deyip burada akan su var, bunu da değerlendirebiliriz deyip gelenler var. Hanımın kaynağına baktık, Alınca'ya baktık. Aşıklar Kuyusu uzun yıllardır Taşlık'ta Tatarlı Kuyusu dediğimiz, Aşıklar Kuyusu dediğimiz bir kaynak var. Ondan sonra Mustafa Ergenç abimiz bir yer gösterdi bize. Mustafa Neydi? Avcılar Kulübü Başkanımızın Mustafa Nuri Kahraman. Mustafa Nuri Kahraman'la birlikte arkadaşlar gezdiler. Yani bir Taşlık'ta Çocuk Parkı'nın orada Sedat abimizin söylediği bir yer vardı. Sedat Bayrak abimizin, Sucu Sedat abimizin. Çocuk Parkı'nın oraya baktık. Baktığımız yerlerde debisi yapacağımız maliyeti kurtarmayacak dediler. Yani bunların debileri düşük denildi. Jeoloji mühendisimizin yapmış olduğu çalışmada yüzeysel çalışma, derinlemesine çalışmamız devam ediyor. Ancak dedi ki başkanım yine ben de gelirim, arkadaşlarla konuşuruz. Hep beraber değerlendiririz. Ancak mevcuttaki su kaynakları belki daha önceler iyi bir kaynak vardı ama şu anda pazar yerine yetebilecek keson kuyu olarak mevcutta pazar yeri merkezinde bir kaynağımız yok dediler. Biz de hem Hüseyin Karadağlı abimizle beraber çalışırken iki ekip halinde çalıştık. Onlar da bir çalışma yürüttüler. Hüseyin abimiz eğer uygun görürseniz bir slide gösterisi de hazırladı. Hatta Hüseyin abi çarşamba günü gelecekti. Çarşamba günü gelmesin dedik. Salı günü pardon. Salı günü encümen toplantısına geleyim dedi. Dedik ki encümenlik bir işimiz yok. Biz meclisimizde paylaşalım. Hem halkımızla paylaşmış oluruz. Hüseyin abi ben söz
Üst yöneticilik yaptım. Erikli, Nestle ve Efes Pilsen ve Pepsi Cola gibi firmalarda, uluslararası firmalarda. En son Erikli'den Su Kaynakları, Türkiye Su Kaynakları Müdürü olarak emekli oldum, ayrıldım. Şimdi bir danışmanlık şirketi kurdum. Bu firmalara tekrar danışmanlık yapıyorum. Esasında sizin tükettiğiniz su miktarı bizim ambalajladığımız su miktarının %15'i kadar. Biz yaklaşık 180 litre saniye suyu ambalajlayıp Türkiye pazarına sunan bir şirkettik. Tabii bu miktar olarak küçük olabilir sizinki ama sizin için çok değerli. Tabii biz de bununla ilgili başkanımız bizi davet etti. Hüseyin abi bize bir çözüm önerisi getirebilir misin dedi. Biz de tabii yalnız bırakmak istemedik. Biz de çözümün bir parçası olmak için çünkü memleketimiz, aynı havayı soluyoruz, aynı suyu tüketiyoruz, zaman geliyor. Aynı zamanda kucaklaşıyoruz, aynı zamanda ağlıyoruz birlikte. O yüzden de bir hizmet verelim dedik. Bununla ilgili bir çalışma yaptık. Değerli çalışma arkadaşlarım var. Yaklaşık 1000 kilometreye yakın isale hattı tecrübesi olan bu suyu güvenliği, gıda güvenliği açısından ve istenilen niteliklerde minimum enerji tüketerek taşıyan iş ortaklarımız var. Uğur Mühendislik. Onlarla birlikte bir çalışma yaptık. Bu çalışmayı ilk önce geçen hafta geldik sayısal verileriyle biz ve başkanım yaptık. Dedik ki biz de halkımızla paylaşalım. Burada esasında güzel veriler var.
Özellikle memleketimiz için bir kazanç var açıkçası ürettiğimiz projede. En önemli, en değerli olan şey bu. Mükemmel bir kazanç var. İleride size, yani biz belki hani 5-10 senede bunun meyvesini yavaş yavaş toplayacağız ama ileriki dönemlerde gerçekten suyla ilgili harcadığımız paranın genelinde biriktireceğimiz bir proje ürettik burada. %75 gibi bir enerji tasarrufuyla mevcut sisteme göre gerçekten kazanım sağlayacağımız bir proje ürettik. Bu projeyi de biz geçen hafta sunduk ama bu hafta biraz daha detaylandırdık. Daha da detaylandırdık, şekillendirdik. Az çok bir bütçe oluşturmaya çalıştık ama daha genelde bunu yapmadık. Çünkü sizin tam ihtiyacınızı anlamak ve uzun yıllar suyla ilgili artık pazar yerinin problemi ortadan kaldırmak için iki tane alternatif proje ürettik. Bu projeleri de size şimdi sunacağız. Tabii bundan sonra sizden gelecek geri dönüşe göre de bunun bütçelendirilmesi, değerlendirilmesi, onayları, izinleri gibi bazı prosedürler olacak. Buna da başkanım zaten önderlik edecek. Büyük uluslararası firmalara hizmet veriyoruz. Ben bundan yaklaşık 15 yıl önce İtalya'da su isalesi ve gıda güvenliği açısından
Lardan alınarak ne kadar az maliyetle yapılabilir ya da daha mı fazla maliyet olur? O maliyeti değer mi?
Bir kere
Yani kaynaklardan almak daha kısa.
mevcut keson kuyularınız zaten sizin ihtiyacınızı karşılamıyor.
ben olsam hiç o topa girmem başkanım.
Artı onları yenileyem dersen bütün ishalatlarını yeniden yenilemeniz gerekiyor. Çünkü sizin eski borularınız
Hüseyin abi, ben Korusu'nun da Hacı abi tanırsın, oranın kurucularından. Onların da, sen onlarla da çalışmışsın. Senin bilgi tecrübene itimat ediyoruz. Onda bir sıkıntı yok. Ama yani bu işi en kolay ve en uzun süre bizim ilçemize hizmet edebilecek pozisyonda.
kalıcı olması gereken şu anda Dereköy.
Dereköy.
Evet.
Direkt, hayır.
Kesinlikle, kesinlikle.
Oradan gidiyor.
Diğeri hani alternatif. Eğer öbürü ihtiyaç görmezse.
Zaten şöyle ustalarımız dediler ki Esere Göleti'ne hiç bakmayalım.
Ama başkanım istediği için biz onu da yaptık.
Başkanım Esere Göleti'ne ben özellikle insanlarımız şimdi Pazaryeri halkımız Esere Göleti'nin daha yakın olduğu ve bu yakınlık sebebiyle maliyetin daha az olduğu kanısına vardığını düşündüğüm için dedim ki Esere Göleti'nde çalışalım ama neden olamıyor onu anlatalım en azından.
Tabii 2 kilometre daha kısa.
Yani biz bakmadık, çalışmadık demek yerine çalıştık ama maliyetler bu. Bunun yani bu çalışmayı yaparken meclisimizin de halkımızın da
Çünkü bu kurak böyle devam ederse birkaç sene sonra belki gölette su olmayacak.
Aynen. Onu
şeyimiz olacak.
Yaptığınız yatırım çöpe gidecek.
elleyemeyiz.
Ama Dereköy'deki gölet şu anda ben gördüm.
Tekrar soruyorum.
Çok güzel debisi de var.
Tekrar soruyorum. Mevcut kaynaklarda yaptığımız yatırım yine aynı şekilde çöpe mi gidecek?
Çok.
Yok, ihtiyacınızı görmeyecek ve çok
Görmeyecek.
Aynı şeyi jeoloji mühendisleri de söylüyor o yüzden.
para harcayacaksınız.
Mevcut kaynaklarınızda geleceğe dair bir şey yok diyor yani.
Işık yok.
Ben o konuya girebilir miyim esasında?
Işık yok yani. Tabii.
Biraz önce çünkü tam belli bir alanım.
Şimdi sizin mevcut kaynaklarınız hep kesim kuyularınız 6 metre 7 metre.
Yüzeysel sular.
Şimdi yüzeysel sular bunlar. Yüzeysel sular küresel ısınmada en çok etkilenen sulardır. Haziran ayında bulamazsınız mesela. Küresel, abi Hüseyin.
Mesela Beşikli Mahallesi'ndeki kaynağımız kurudu. O yüzden
Bakın Hüseyin bana bir şey sordu ayrıca toplantı haricinde, abi dedi benim içeride çok var, orada bir keson kuyum vardı, Haziran ayında kuruyor, ne yapayım? Yapamazsın bir şey. Çünkü yüzey suyu en çok buharlaşan giden su.
yukarıya gelebilecek.
Şimdi mevcut deponun olduğu yerde en az 30 metre daha yukarı ilave bir depo yapacak şekilde hesapladık.
Büyüyor.
Evet. Yani bundan sonra tabii gelecekte konut sayısı artınca, kat sayısı arttıkça bizim su sorunumuz
Mevcut deponun 30 metre üstüne kadar bu borularla gelecek.